Evet, isim meselesi. Çocuğum olacak. Kız mı erkek mi? Allah analı babalı büyütsün inşallah. Ee, kız mı erkek mi? Ona göre isim verelim. Erkek. Ha, aslında var ya bir yayında e, bir yayında böyle getirseler çocuğu da böyle ismini ben okusam burada canlı yayında. <laughs> Erkek, erkek. Aa, kirvesi o. Nasıl bir isim olabilir? Evet. E, İki isim bir kere koymak lazım kesinlikle. Kesinlikle iki isim koymak lazım. Ee, onun için birinci ismi Hüseyin olsun. İkinci ismi ikinci ismi ne olsun? Enver. Enver olsun. Güzel. Hüseyin Enver falan. Hüseyin Enver. Bence güzel oldu. Evet. Tabii şimdi söyledikleri koyacak hali yok yani. <laughs> Şey, güçlü bir isim oldu, evet. Güçlü şöyle sağlam bir isim. İsimden yok yok kaybetmez. Kaybetmez. İstediğini istediğini kullanır abi. Bir de mesela soyadından bağımsız da mesela yani Hüseyin Enver diye imza da atabilir. Olur. Doğru hakikaten ha. İki, yani iki tane şehidin adını koyduk. Bir Hüseyin, biri Enver. A- ağır kaçabilir. Doğru dediniz. Doğru dediniz. O zaman şöyle olsun. Dur. Baştan baştan şey yapıyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Evet. Baştan yapıyorum bir saniye. Ya iki isim olsun ki çocuk birini beğenmezse diğerini kullansın. Tek olsun istiyorsunuz. O zaman yani böyle modern bir isim olsun istiyorsanız bence Tuna olsun ismi. Tuna. Tuna Nehri'nden dolayı. <laughs> Ya Tuna Nehri olma. Modern bir şey. Tuna Nehri'nden. Tuna, Tuna olsun. Yok. Biraz daha böyle şey bir isim olsun. Hani değişik bir isim olsun. İstiyorsanız Reşat ya da Raşit olsun. Bak Reşat da olur. Reşat ya da Raşit. Bu isim ama güzel isimlerdir. Evet. Muhittin. Muhittin deyince kötü. Muhyiddin güzel ama. Muhittin güzel. Mehmet Muhyiddin'im kime yalvaram aman. Himmet eyle şahim ben günahkar. Sen seküler, bir tane muhafazakar. Tabii abi, bir tane seküler bir tane muhafazakar olacak ona göre. Bugün işte dosyalarımı toparlıyordum da. Var mı ki kaydı? Neyse sonlara doğru dinleriz. Kız için Fatma iyidir ya, garanti. İsimde anlam aranmaz. Ya şey tabii. Hani biraz değişik bir isim olsun diye hani söyledik bunu. Yoksa Mehmet, Ahmet, Hasan, Hüseyin, Ali bunlardan bir tanesini koyun geçin. Hani çok da yorma, yorulmak istemiyorsanız. Yok abi, benim şu tamam abi, ben söyleyeceğim söyledim. Raşit ya da Reşat. İkisinden birini koyabilirsiniz. Raşitler biraz yara- yaramaz oluyor. Reşatlar daha böyle akıllı uslu oluyor. Ha, hanım modern istiyor. Ben daha geleneksel istiyorum. İşte o kötü. Modern istiyor. Aras, Tras, Karas gibi bir isim koymasın da. Ares. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Cihangir de hepsini uyar. Ama şimdi çocuğa da bu kadar yük yüklemeyin. Mirza, Mirza da olur. Neyse tamam yeter. Yeter! Başka. Allah analı babalı büyüsün. Allah ismiyle müsemma eylesin. Evrengzip. Vacid Ali Şah koyun çocuğun adı. Vacid Ali Şah. Tahmasp. Çocuğun adını Tahmasp. Sapar Murat koyun çocuğuna. Ben aslında şeyleri çok severim. Elekber, Elesker falan ama tabii Azerbaycan'da olsam koyarım. Cem'i başka bir şeyde kullanırız. Cem, Cemşit. Göktuğ mu? Göktuğ.
Eren de koyabilir. Tek isim olacaksa mesela Eren de olabilir. Eren de güzel bir isim. Eren. Eren. Güzel isim. Tamam neyse. Sadece direkt dört yüz yapacağım bu yayın ya. Okyanus Hıdır. Parçayı eyvallah. Bahadırlık. Abi hepsi tamam, yapmayın tamam ya. Yazmayın, isim yazmayın ya. Kutuma kutu siparinana kutuma kutu kutuma kutu siparinana kutuma kutu. En sevdiğim şarkı. Kutuma kutu. Marif takvimine döndü o da. Ben söyledim Reşat Raşit abi. İçimden onlar geldi. İki isim çünkü. Reşat ya da Raşit. İleride çocuk getirirsiniz. Çocuk der bana. Amca sizin yayınları izliyormuş benim annem babam, benim adımı o yüzden Reşat koymuşlar. Oradan da bir şey. Ataman. Kutuma kutu süperinene kutuma kutu. Yenge modern demiş, katiyen izin vermez. O zaman Tuna abi. Hem modern hem de böyle bir şey de var. Umay elli beş aramıza hoş geldi. beş aboneliği gönderdi, sağ olsun var olsun. Cemil olabilir mi Cemil? Suat. Hoş geldin LexHistoriae bebek. <coughs> Eflatun da güzel isim ha. Eflatun Cem vardı. Eflatun.